Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün yay ve yükselen yaylar için bir açılım yapacağım. Aralık ayına bakıyorum. Aralık ayı gelişmeleri, enerjileriniz hangi yönde olacak? Sizi nasıl etkileyecek? Neler gelecek ben de merak ediyorum. Sizler de niyetlerinizi tuttuysanız falımızı açıp yorumlamaya başlayalım. Hemen şurada bir şey gördüm. Bir yılan. Ama hanenizin içine kadar gelemiyor. Bunlar baş kaldırmış düşmanlarınız aslında. Size art niyet besleyen bir insan. Bakalım içinde neler gelecek falımı. Şöyle bir bakayım. Bazı olaylarınız sanki gereğinden fazla büyütülecek gibi. Hani artık bir sorun haline gelecek. Belki önemsiz bir konu. Belki sizin önem vermediğiniz bir şey. Ee, yani bir problem haline gelecek. Ama sizin bununla böyle bir başa çıkmanız var. Ters düştüğünüz insanlar olabilir arkadaşlar. Husumetli olduğunuz kişiler olabilir. Ama sonunda sanki bu olay tatlıya bağlanmış da bir el sıkışılıyor gibi. Belki başka konularınızda bir anlaşmazlık yaşandı. Belki yanlış anlaşılmalar yaşandı ama sonu güzel gelmiş. Husumetli insanlar dedik. Eğer hani küs olduğunuz bir insan varsa bununla da aynı zamanda barışabileceğinizi söyleyeceğim. Çünkü bir el sıkışması var burada. Ya da yapacağınız bir e, ortaklık gibi işleriniz olabilir. Bazı işlerinizde diyeyim, e, bir anlaşmanız söz konusu karşı tarafla. Mesleki ve ticari anlamda böyle şansının açık olacağı bir dönem çıkmış. E, böyle büyük ve önemli işler peşindesin aslında. E, bunları e, daha önce planlamış olabilirsin, kafaya koymuş olabilirsin. Bunları yapacak aslında ortamlar bulacaksınız. Kafandaki planları bir bir uygulayacaksın. Özellikle Aralık ayı için. Çünkü kazancınızda bir artış çıkmış. Maddi yönden bir rahatlamanız söz konusu olabilir arkadaşlar. Ardı ardına gelen böyle yüklü yüklü paralar çıkmış. Ayrıca hani iş hayatı için, kariyer hayatı için beni dinleyen dostlarım varsa bir başarı kazanmanız söz konusu olabilir iş hayatında veya kariyerinizle ilgili. Geleceğiniz aslında aydınlık ve parlak çıkmış. Bazı sorumluluklar çıkmış, bazı sorumluluklar alıp hani bunun üstesinden gelmen söz konusu olacak. Bunları başarabileceksin. Aynı zamanda arkadaşım bir teklif alabilirsin.
Daha öncesinde sanki şunu da söyleyeyim. Bu teklifi, bu fırsatı artık iş hayatın için olabilir, aşk hayatın için olabilir. Artık hangi konuyla ilgili beni dinliyorsan veya eğitim hayatınla ilgili bir şansı kaçırmışsın da sanki bir fırsatı. Ee, bunun için biraz üzülmüşsün, yıpranmışsın ama sonrasında bu sana daha değişik şekilde sunulmuş ve bunu senin e, iyi değerlendirmen söz konusu olacak. Uzun zamandan beri devam eden bir takım sorunlar var gibi sanki. Özellikle e, bu e, özel hayatınızda sorunlar yaratıyor olabilir. Biraz can sıkıcı hale gelmiş olabilir. Fakat hani bu sıkıntın, bu çözemediğin durumun her neyse, bunun üstesinden ge- geleceksin. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü çok güçlü çıktınız. Ee, yani sorunların neyse buna çözüm bulacaksın. Belki bunun arayışı içerisindesin. Çünkü böyle elinizde tutup kopardığınız bir şey var. Bir çiçek gibi. Yani hem maddi hem manevi anlamda bir rahata erme söz konusu. Yani istediğin neyse alıyorsun aslında buradan. Aynı zamanda e, maddi veya manevi anlamda bir e, temizlenmeniz de söz konusu arkadaşlar. Yani borçların varsa ödeyebilirsin. Manevi anlamda artık e, bir şeylerden rahatsızlık duyuyorsan hani e, duaların olabilir, tövbelerin olabilir. <clears throat> Yani inanç noktasında da aslında yüksek çıktınız. İlişkiniz adına e, böyle nasıl söyleyeyim? Sanki beklediğin ilgiyi göremiyor gibisin. Böyle olabilir. Çünkü çok altlarda bir insan çıkmış. Tek başına oturuyor. Önünde de kalp var. Bu kalp size bir türlü ulaşmamış. Beklediğin ilgiyi, alakayı görememişsin. Evlilik hayatınızda olabilir veya şu anki partnerinizle olabilir. Ee, veya aklındaki kişi artık kimse, onun için dinliyorsan tek başına bir kendi başına e, düşünmesi, bazı kafa karışıklıkları söz konusu sanki. Evet, kalple çıkmış. Size karşı bir ilgisi var. Size karşı bir şeyler hissediyor ama bunu size sanki geçiremiyor gibi. Sanki bu kişiden haber e, bekliyorsun, alamıyorsun olabilir. Çünkü e, <clears throat> biraz sizi hayal kırıklığına uğratması söz konusu bu kişinin. E, üzerine düşenleri yapmıyor gibi bu insan. Çok sorumlulukları var aslında ilişkide ama hep kaçıyor gibi çıkmış.
Size karşı soğuk tavırlar içerisinde olabilir. Kırıcı sözleri olabilir. Yani bu kişi bir şeylerden çok çabuk vazgeçiyor arkadaşlar. Dediğim gibi hep kaçmış, hep kendi kendini seçmiş hep diyeyim. E, da, aslında şöyle de söyleyeceğim. E, bu kişi davranışlarıyla sanki sizi kendinden biraz soğutmuş. İlişkiden biraz soğumuş gibi çıktınız. Ya da bu kişiden. Ama bu kişiye karşı artık tavrını koyacaksın veya koymuş olabilirsin. Hani inceldiği yerden kopsun diyeceksin. Çünkü uğraş veren sensin, emek veren sensin ama karşında sanki böyle bir kişi yok gibi. Hani bazı e, yay burcu dostlarım soğuma enerjisinde olabilir. Bu türlü bir e, düzen işleyecek gibi gelmiş sanki. Ama dediğim gibi durup düşünmesi, kendi içinde bazı olayları halletmesi var bu insanın. Çünkü bir kafa karışıklığı yaşıyor. Kafasını etkileyen, fikirlerini değiştiren de insanlar var. Yani beyninden tutmuşlar sanki, kafasından yakalamışlar, vücudundan yakalamışlar. Hemen arka tarafında bu insanı aslında çeken başka şeyler var. Üçüncü kişiler olabilir. Ama önünde siz varsınız, yönü size dönük. Bu insan bir zaman sonra şöyle olabilir arkadaşlar. Hani şuradaki düzene bakacak olursam, yaptıklarının farkına varacak ve hatalarını telafi etmeye çalışacak. Bir kalkıp gelmesi var ileride. Bir iletişim hali meydana gelebilir. Hani bir şeyleri bahane edip geri dönecek, böyle iletişim kurmak isteyecek gibi çıktı. Evet arkadaşlar, sizler için burası böyleyken bakalım alt tabağım ne diyecek sizler için. Niyetlerinizi, isteklerinizi tutun arkadaşlar burada. Bir tane çok büyük isteğin var. Bakalım o sana gelecek mi? Bakın bu isteğiniz aslında size ulaşacak, gelecek. Duan, dileğin neyse. Biraz bekletebilir. Çok hızlı akıp gelmiyor. Aslında şurada o kadar yoğun duygularınız ve istekleriniz var ki çok buradan hızlı akıyor ama şurada birazcık e, buraya ulaşması zaman alıyor. Ama gelecek diye düşünüyorum. Çünkü yine de akıp geldi, hiç akmadı e, gibi bir olay olmadı. Şöyle bir bakayım buraya. E, buradaki düzen bana şunu söylüyor aslında. Bazı konularda biraz daha sabırlı olmanızda fayda var arkadaşlar. Biraz daha dingin, sakin bir e, yapıyla düşünmenizde, e, acele karar alıp vermemenizde fayda var. Biraz kendi iç dünyanıza çekilin, biraz kafanızı dinleyin e, derim ben size. Şöyle bakacağım.
Ev içinde bazı durumlar için böyle bir karışıklık yaşanıyor. Soğuk rüzgarlar esiyor gibi geldi sanki bana. <clears throat> Yani bir müddet bu enerjide olabilir hayatınız. Ama bir müddetten sonra sanki daha dingin bir hayat sizi bekliyor. Ev içindeki huzurunuzu yakalayabileceğinizi söyleyeceğim. Çünkü çabalarım var, mücadelem var. Ee, küçük çocuklarınız varsa arkadaşlar, eğer e, çocuklarınız varsa diyeyim ya da bunlarla daha bir özel alaka ve ilgi gösterme zamanı aslında sizin için tavsiye ederim. Çünkü böyle karışık durumlar içerisinde çıkmışlar. <clears throat> Yani bazı kazalar yaşanabilir. Buna dikkat edin. Buranın üzerini bastırarak söylüyorum. Şöyle bakayım. Aynı zamanda hani çocukları şu anlamda da yoracağım. Hani güzeli yorumluyoruz ya, iyi, iyi gelsin, e, güzel olan gelsin istiyoruz ya. Çocuklar aynı zamanda arkadaşlar müjdeli bir haber alabileceğinizi de e, burada temsil ediyor. Müjdeli bir haber alıp mutlu olacağınızı da temsil ediyor. Çocuk haberi de alabilirsin aynı zamanda. Belki bir bebek haberi de alabilirsin. Evet, şurada da bir insan size bir haber ulaştırıyor. Bu insandan bir haber gelecek. Bir kuşum var hemen önünde. Çok da hızlı gelecek. Eliyle uçuruyor hatta size. Siz bu taraftasınız, bekliyorsunuz. Belki çok beklediniz ama gelmedi. Ama Aralık ayı içerisinde bu insandan size çok hızlı bir haber gelecek. Nereden haber bekliyorsan. Eliyle bu insan tutmuş göndermiş size. <clears throat> Arkadaşlar şurada da sanki böyle yılanlar çıkmış yine. Dış fincanımda da söylemiştim. Aslında bunları bir ezip geçmeniz söz konusu olacak. Düşmanlık yapan, sana art niyet besleyen kişileri hayatından silmen söz konusu olacak. Yani sanki sana e, zarar vermeye çalışıyorlar da bunlar dokunamadan size e, kendi kötü düşüncelerini aslında kendi başlarında bulacaklar gibi çıkmış. Yani zararı dokunmadan bu kişiler yok olacak gibi. Evet, şimdi sizler için tarot açalım. Bakalım tarot kartlarım ne diyecek? Eş ruhlar kartım var. Melek tarot kartlarım var. Ve eril dişil kartım var.
Evet, bunu sizin için seçtim ve hemen bir altındaki de kendini attı. Bunu da aklınızdaki kişi veya partneriniz için seçtim arkadaşlar. Eş ruhlar kartımdan seçiyorum. Bunu sizin için seçtim. Bunu da karşı taraf için seçiyorum. Eril dişilden seçiyorum. Bunu sizin için ve burada yoğun bir enerji hissettim. Bunu da karşı taraf için seçeceğim. Bakalım neler gelecek sizler için. Bu boşta bir kart geldi. Şunu alalım. Evet, bu gelsin. Evet arkadaşlar, hava ikilisi geldi sizin için. Bir karar verememe ya da vermeye isteksiz olma, çıkmaz, e, problem yokmuş gibi davranma. Bazı şeyleri göz ardı ediyor olabilirsiniz. Bazı şeylerde kararsızlık yaşıyor olabilirsiniz. Bir takım e, sorunlar var gibi demiştim falımda da. Uzun zamandan beri devam eden sorunlar var. Belki bunları göz ardı ediyorsunuz. E, öteliyorsunuz hep ama bakın burada iki tane at gelmiş. At Murat'tır aslında. E, bir zaman sonra hani bu karar verememe aşamalarını geçeceksin de e, bu problemlerini, sorunlarını yok edeceksin gibi çıkmış. Ayrılık geldi. Kendi özbenliğini bulmak ve kendin olmak için bir süreliğine ilişkiye mola. Ayrılık sadece <clears throat> dünyevi formda yaşanan bir illüzyondan ibarettir. Eş ruhunla yeniden bir araya gelene dek aranızdaki görünmez köprüler yıkılmayacak. Arkadaşlar, dedim ya, bu insan e, sizi ikilemde bırakıyor olabilir, kafa karışıklığı yaratıyor olabilir. Bundan dolayı bir kendi içinize çekilme, ilişkiye biraz ara verme, yani inceldiği yerden kopsun diyeceksiniz dedim ya size. Belki bunu diyeceksin. Bir müddet ara vereceksin. Zaten ne diyor kartım? Aranızda görünmez bağlar var. Arandaki bağ zaten kopmayacak. Sen böyle düşünsen de, sen böyle karar versen de bir birliktelik, bir ruhen de olsa bir buluşma, bir enerji akışı var aranızda. Biraz kendine, kendine dön diyor kartım. Sizin için seçtiğim eril dişil kartında ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum geldi.
Yani emeklerin var, çabaların var. Hep e, mutlu olmak için çalışıp didiniyorsun ilişki hayatında, özel hayatında. Ama karşı taraf biraz sanki anlamıyor gibi bu e, verdiğiniz çabaları, emeklerin karşılığını size vermiyor gibi çıkmış. Karşı taraf için ateş ası geldi. İlginç yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştir. Bu kişi maddi sorunlar içerisinde olabilir. İş hayatında bazı zedelenmeler yaşamış olabilir. Kariyerinden e, düşmüş olabilir. Belki karizması zedelenmiş olabilir. Artık bilemeyeceğim. Yani ama bu kişi bir fırsat yakalayacak. E, ve iş hayatını, maddi konuları sanki toparlayacak ve kafasını toparlayacak bu insan aslında. Bu maddiyatla birlikte. İkiz ruh geldi. Mevcut partnerin senin ilahi muadilin. Aranızda yüzyıllardır süren bir ruh var. O senin ikiye bölünmüş diğer ruh parçan. Yüreğinizde yanan mor alev kolektifi şifalandırıyor. Gerçek ilahi partnerinle bu dünyada bir araya getirileceksin. Adımları takip et. Ee, şu an o kişi için dinliyorsunuz arkadaşlar. Aslında sizin onun ruh eşi olduğunuzu, bir elmanın iki yarısı olduğunuzdan bahsediyor kartım. Evet. Ee, bir araya geleceğinizi de söylüyor. Bir iletişim halinin olacağını ben düşünüyorum. Ve bu kartım. Saf sevgiyi bir tek sende buldum. Bu kişi aslında e, sizin ona çok değer verdiğinizi, sizin onu çok sevdiğinizi ve gerçekten bir e, aşkla, sevgiyle bağlandığınızı e, düşünüyor, biliyor. Ama bir şeylerden dolayı bir karışıklık yaşanıyor. Özellikle sanki maddi konularla ilgili bir problemi var gibi. Bunları halledip e, geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik sizler için açılımım bu şekildeydi. Diğer açılımlarımda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın arkadaşlar.